Evet arkadaşlar, birinci oyunumuz bu. Allah, ne oluyor? Drift atma simülatör arkadaşlar. Allah, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ana Tokyo. Tokyo. Nasıl oluyor lan? Düt. Nasıl düt çalınıyor birader? Dur içten. Oy. Oğlum bu ne lan, çok baş dönüyor. Ha! Baş döndürüyor bu. Tekten bayağı başladı. Oh. Ana Tokyo Tokyo. Tokyo Tokyo Tokyo. Japonlardaki Tokyo <laughs> araç simülasyonu ve en kötü Tokyo yapan kişi seçilmiş. 200 milyon 980 trilyon milyarıncı olmuş Japonya'da olan kişi Roblox'ta bu oyuna giriyor. Tokyo. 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 Allah. Allah, dur, nereye gidiyorsun oğlum? Bu tarafa gideceğim. Lan nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun Haşmet dayı? Hadi koş. Bas. Koş diyorum. Arabaya koş diyorum. Allah Allah. Ya arabanın frenleri çok kötü. Allah. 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 Uhu. Geri geri gidiyorum. Geri geri. Uhu. Lan geri yürü gitsene. Direkleri kıracağız. Anneannemle eskiden Blur oynarken ben. Uhu. Allah. Allah, direği kırdım. Aa, yarışma yok. Teşekkürler kardeşim. Ben burada zaten yarışamıyorum. Bak, araba var ya, bilmiyorum. Allah. Oy, araba yanımdan biri geçti. Oğlum ben nereye gidiyorum? Allah. Geri geri gidiyorum. Oh, kafam gitti, kafam gitti. Oğlum ben de aynı yere gelmişim lan. Yo, aynı yer mi bura? Tokyo Tokyo Tokyo. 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 Kayışacağım var 24 bin var var. Var konuşuyor. Allah. Hop. Allah.
Anneannemle PlayStation 3'te Blur oynarken ben. Tony Tony Tokyo. Tokyo. Gelin lan. Gelin lan. Kaç kişi gelmiş oğlum? Bakayım. Ne oldu? Oh. Oo, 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 oo. Demet ablam hoş geldin. Bu ne oğlum ya? Gazlar gidiyor. Bir tane drift kes ve videoyu kapatıyoruz evet. Yeter de artar zaten drift atıyoruz, başka bir şey yapmıyoruz. Ha, bu kadar. Bu kadar. Bitti. Evet arkadaşlar, böyle kısa videolar ve editte videolar görmek istiyorsanız ya abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.